Merhaba, bu videoda Blender'da araba rigleyeceğiz. Ben bu arabayı kullanacağım. Arabayı ben BlenderKit Add On üzerinden indirdim. Bunu hemen nasıl indireceğinizi ve kuracağınızı göstereyim. BlenderKit'in sitesine gidiyoruz. Download BlenderKit diyoruz. Ondan sonra Blender'a geri dönüyoruz. Edit Preferences. Ondan sonra Add-ons diyoruz. Install from Disk'e basıyoruz. İndirdiğimiz dosyayı bulup tıklayıp Install from Disk diyoruz. Sonra Blender Kit'imiz yukarıda görünecek. Şimdi ben bu arabayı Rigacar add-on'u ile rigleyeceğim. Bu add-on Blender'ın güncel sürümüyle şu an uyumlu değil. O yüzden onarılmış halini ben internetten indirdim. Size de linkini vereceğim. Şimdi hemen nasıl yapıldığına geçelim. Tekerlerimi seçiyorum. Bakıyorum Mirror Modifier'ım varmış. Onu hemen onaylıyorum. Numpad'den slash tuşuna basarak odaklanma moduna geçtim. Şimdi yediye basarak numpad'den üstten bakıyorum. Edit moda geçiyorum. Ve tekerleklerimin hepsini ayırıyorum. Seçiyorum. P'ye basarak selection diyorum. Seçtim. P'ye bastım, selection dedim. Seçtim. P'ye bastım, selection dedim. Seçtim. Yine P'ye bastım, selection dedim. Artık hepsi ayrı birer obje. Şimdi bunların orijin noktalarını ortalarına getirmemiz gerekiyor. Objeyi seçiyoruz. Sağ tıklıyoruz. Set Origin, Origin to Geometry diyoruz. Her biri için aynısını yapacağım. Objeyi seçiyorum. Sağ tıklıyorum. Set Origin, Origin to Geometry diyorum. Sağ tıklıyorum. Set Origin, Origin to Geometry. Seçiyorum, sağ tıklıyorum. Set Origin, Origin to Geometry diyorum. Şimdi Alt H'ye basarak objemi geri getirdim. Daha sonra bunların ortalarına birer tane empty objesi ekleyeceğiz. Onun için Shift S basarak cursor'ı objenin ortasına getirmemiz lazım. Shift S diyorum. Cursor to Selected diyorum. Ondan sonra Shift A diyorum, Empty diyorum. Plane Axis diyorum. Her bir tekerlek için aynısını yapacağım. Cursor to Selected, Shift A diyorum. Empty Plane Axis diyorum. Yine Cursor to Selected diyorum. Sonra Shift A diyorum, Empty diyorum, Plane Axis diyorum. Shift S diyorum, Cursor to Selected diyorum. Sonra Shift A deyip Empty Plane Axis diyorum. Bunları birbirine bağlıyorum. Ctrl P diyorum. Object Keep Transform diyorum. Seçiyorum. Object Keep Transform diyorum.
Seçiyorum. Control P diyorum. Object Keep Transform diyorum. Seçiyorum. Object Keep Transform. Şimdi tekerleri ve empty'leri gizliyoruz şimdilik. Shift S deyip Cursor to Selected diyorum. Ondan sonra ortasına bir tane empty objesi ekliyorum. Kalan bütün objeleri bu empty'ye bağlıyorum. Control P diyorum. Object Keep Transform diyorum. Sonra Alt H'ye basarak tekerlekleri geri getiriyorum. Şimdi bütün parçalarımız ayrı empty'lere bağlı olarak çalışıyor. Bütün empty'leri seçip ortadaki büyük empty'ye Control P diyerek bağlıyorum. Control P, Object Keep Transform diyorum. Şimdi isimlendirmelere geçiyoruz. Burası çok önemli. İsimlerin doğru olması lazım ki Rigacar Add-on'u bunu doğru algılayabilsin. İsimleri size açıklamada vereceğim. Oradan alabilirsiniz. Ön sol teker için empty'ye sağ tıklıyorum. Rename diyorum. Wheel nokta F T nokta L diyorum. Bütün tekerlekler için aynısını yapacağım. Sağ tıklıyorum. I D data diyorum. Rename diyorum. Wheel nokta F T nokta R diyorum. Sağ arkayı seçiyorum. Empty'yi sağ tıklıyorum. I D data rename wheel nokta B K nokta R diyorum. Sol arka tekeri seçiyorum. Empty'yi sağ tıklıyorum. I D data rename wheel nokta B K nokta L diyorum. Şimdi de gövdenin olduğu empty'yi seçiyorum. Onu sağ tıklıyorum. I D data rename body diyorum. Bütün empty'leri seçip gövdenin bağlı olduğu empty'ye bağlıyorum. Control P diyorum. Shift A diyorum. Armature Car Deformation Rig. Sağ tarafta Rigacar üst kısımda Generate butonu var. Ona basıyorum. Artık arabamız riglenmiş bir şekilde istediğimizi yapabiliriz.
Drift yaptırabiliriz. Yukarı aşağı yapabiliriz. Süspansiyonlarıyla oynayabiliriz. Vesaire. Tekerlekleri çevirebiliriz. Hatta ileri de götürebiliriz. Ama bir şey fark edeceksiniz. İleri götürürken tekerlekler dönmüyor. Bunun için Wheels on Y-Axis kutucuğunu tıklayıp bu sorunu çözebiliriz. Sonraki videomuz bunun animasyonu için olacak. Videoyu beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın. Animasyon videosu için beklemede kalın.